Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük. Sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın. Böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray, iki bin yirmi dört yılına başarılı bir şekilde başladı ve transfer çalışmalarında da dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılı Kulüp, savunma hattını güçlendirmek için sürpriz bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Uzun süredir savunmadaki eksiklikleri giderme arayışında olan Galatasaray, eski oyuncusu Ozan Kabak'ı kadrosuna katmayı düşünüyor. Almanya'nın Hoffenheim kulübünde forma giyen ve son dönemde yaşadığı sakatlıklarla gündeme gelen Kabak, Galatasaray'a dönüş için gün sayıyor. Cimbom'un transfer hedefleri arasında beklenmedik bir isim olan Ozan Kabak, savunmadaki boşluğu dolduracak ve kulübün savunma gücünü artırmak için önemli bir adım olabilir. Ozan Kabak, iki bin yirmi iki yazında Schalke'den Hoffenheim'a transfer olmuştu ve burada önemli maçlarda takımının savunmasında kilit bir oyuncu haline gelmişti. Ancak, bir süre önce yaşadığı çapraz bağ sakatlığı nedeniyle sahalardan uzak kaldı ve bu durum kariyerinde bir dönüm noktası oluşturdu. Şu anda tedavi sürecinin sonlarına gelmiş olan Kabak, Ocak ayında tamamen iyileşerek sahalara dönmeye hazırlanıyor. Galatasaray için önemli bir fırsat doğarken, Ozan Kabak'ın da Süper Lig'e geri dönme ihtimali güçleniyor. Galatasaray taraftarları, eski oyuncularının geri dönmesini heyecanla bekliyor. Zira Kabak, sarı kırmızılı formayla gösterdiği başarılı performansla unutulmazlar arasında yer almıştı. Galatasaray'ın savunma hattında yaşanacak değişikliklerle birlikte, Ozan Kabak'ın tekrar takıma katılması kulüp için önemli bir hamle olabilir. Son şampiyonluktan sonra savunma hattını güçlendirmeye çalışan Cimbom, Kabak'ın tecrübesinden faydalanmayı hedefliyor. Genç yaşına rağmen büyük bir tecrübe kazanan Kabak, Galatasaray'da geçirdiği süre boyunca büyük bir liderlik sergilemiş ve taraftarların gözünde önemli bir oyuncu haline gelmişti. Onun geri dönüşü, hem kulüp hem de taraftarlar için büyük bir anlam taşıyor. Kabak, defansif anlamda takıma katkı sağlamanın yanı sıra, savunmadaki liderlik özellikleriyle de takımın organizasyonunu güçlendirebilir. Ozan Kabak'ın Galatasaray'a dönme olasılığı, kulübün kadro planlamasında önemli bir rol oynayacak. Galatasaray, savunma hattında yaşanabilecek eksiklikleri göz önünde bulundurarak, Kabak'ı transfer etmeyi ciddi şekilde değerlendiriyor. Bununla birlikte, Victor Nelsson'un olası ayrılığı da bu durumu daha da önemli hale getiriyor. Nelsson'un gidişi, Galatasaray'ın savunmada önemli bir boşluk yaratmasına neden olabilir ve Kabak'ın bu boşluğu doldurması kulübün savunmasını sağlamlaştırabilir. Ozan Kabak, Galatasaray'ın savunmasındaki değişimin önemli bir parçası haline gelerek, takımın hedeflerine ulaşmasında büyük bir rol oynayabilir. Sonuç olarak, Ozan Kabak'ın Galatasaray'a dönüşü futbol dünyasında büyük bir heyecan yaratacak gibi görünüyor. Hoffenheim ile olan ilişkisini sonlandıran Kabak, Süper Lig'e geri dönme kararı alırsa, Galatasaray savunmasını önemli ölçüde güçlendirebilir.
Taraftarlar, eski oyuncularının geri dönmesini dört gözle beklerken, kulüp yönetimi de bu transferin gerçekleşmesi için gerekli adımları atmak üzere çalışmalarını sürdürüyor. Kabak'ın takıma katılması, Galatasaray'ın defansif organizasyonunda önemli bir değişim yaratabilir ve kulübün geleceği için de belirleyici bir adım olabilir. İrfan Can Kahveci, Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu, Galatasaray'a yönelik bir provokasyonla gündeme geldi. Son dönemde yaptığı açıklamalarla dikkatleri üzerine çeken Kahveci, canlı yayında sarı kırmızılı takım hakkında olumsuz ifadeler kullanarak hem taraftarları hem de futbol camiasını şaşırttı. Fenerbahçe'nin önemli isimlerinden biri olan İrfan Can, Galatasaray'a karşı takındığı tavırla iki ezeli rakip arasındaki gerilimi bir kez daha alevlendirdi. Bu olay sadece futbol dünyasında değil, sosyal medyada da büyük yankı uyandırırken, Galatasaray camiası ise bu provokasyona nasıl karşılık vereceği konusunda şimdiden merak içinde. Galatasaray cephesinde, İrfan Can Kahveci'nin yaptığı bu açıklamalar büyük bir tartışma yarattı. Taraftarlar, Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusunun sözlerini sert bir şekilde eleştirirken, kulüp yönetimi ise bu tür provokasyonlara nasıl tepki vereceği hakkında sessizliğini koruyor. Ancak, Galatasaraylı futbolcular ve teknik ekip, bu tür açıklamaların takımlarını daha da motive edeceği görüşünde. İki ezeli rakip arasındaki gerilimin her geçen gün arttığı bu süreçte, Galatasaray'ın nasıl bir tavır alacağı ve bu olayı nasıl değerlendireceği büyük bir merak konusu oldu. İrfan Can Kahveci'nin sözleri, bu sezonki derbilerde takımların motivasyonunu etkileyebilir ve heyecanı katlayarak daha da büyütebilir. İrfan Can Kahveci'nin Galatasaray'a yönelik yaptığı bu açıklama, sadece sosyal medyada değil, takım içindeki atmosferi de etkilemiş durumda. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusunun sarı kırmızılılara yönelik tavrı, ezeli rakipler arasındaki gerilimi daha da arttırdı. Galatasaray taraftarları, İrfan Can'ın sözlerine büyük tepki gösterirken, futbolcular da bu durumdan nasıl etkileneceklerini sorguluyor. Teknik ekip, bu tür provokasyonların takımı motive edebileceğini söylese de, bu açıklamanın Galatasaray'ın gelecekteki derbilerindeki stratejileri üzerinde nasıl bir etkisi olacağı merak ediliyor. Bu gerilim, önümüzdeki derbilerde takımların sahada nasıl bir mücadele sergileyeceğini daha da heyecanlı hale getirebilir. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. İrfan Can Kahveci'nin son dönemde Galatasaray'a yönelik yaptığı açıklamalar, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu, sarı kırmızılılara karşı sergilediği tavırla, iki ezeli rakip arasındaki gerilimi bir kez daha alevlendirdi. Kahveci'nin sözleri, Galatasaray taraftarları tarafından sert bir şekilde eleştirilse de, bu açıklamalar yalnızca sosyal medyada değil, kulüp içindeki atmosferde de büyük bir etki yaratmış gibi görünüyor.
İrfan Can'ın bu tavrı, Galatasaraylı futbolcuları ve teknik ekibi de doğrudan etkileyebilir. Çünkü bu tür provokasyonlar genellikle takımların motivasyonunu artırabilir. Ancak, bu tür gerilimlerin uzun vadede nasıl bir etki yaratacağı, özellikle gelecekteki derbilerde, büyük bir merak konusu. Galatasaray, bu provokasyona nasıl cevap vereceği konusunda kafa karışıklığı yaşıyor. Teknik ekip ve futbolcular, İrfan Can Kahveci'nin sözlerinin onları daha da motive edebileceği görüşünde olsa da, bu açıklamaların takımın oyun düzenine nasıl yansıyacağı bilinmiyor. Taraftarlar da bu durumu büyük bir heyecanla takip ediyor. Çünkü Galatasaray'ın vereceği tepki, yalnızca sahada değil, kulübün içindeki motivasyon ve birlikteliği de etkileyecektir. Bu tür gerilimler, derbilerdeki mücadeleyi daha heyecanlı hale getirebilir ve her iki kulüp için de sezonun kaderini belirleyecek maçlara dönüştürebilir. Galatasaray, bu açıklamalara nasıl bir yanıt vereceğini belirlemek için zamanla birlikte en iyi stratejiyi oluşturmak zorunda kalacak. İrfan Can Kahveci'nin Galatasaray'a yönelik yaptığı bu açıklamalar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusunun sözleri, takımınızı daha da motive eder mi, yoksa bu gerilim, savunmasız bir durumda kalmanıza yol açar mı? Galatasaray'ın bu provokasyona nasıl tepki vermesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Takımınız, rakiplerin sözleri karşısında güçlü kalıp hedeflerine odaklanmalı mı, yoksa bu tür tavırlara karşı net bir cevap mı vermeli? Bu durum, sadece derbilerde değil, kulübün içindeki atmosferi de nasıl etkiler? Bu kritik dönemde Galatasaray'ın nasıl bir tavır alması gerektiği, kulübün geleceğini şekillendirebilir. Fikirlerinizi bizimle paylaşın ve bu gerilimin nasıl bir etki yaratacağını birlikte karar verelim. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.